Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin Allah'a davet ettiklerini görüyoruz. Peygamber olmadığı halde Allah'a davet eden yiğitleri de görüyoruz. Habibi Neccar gibi, Firavun ailesinden olup da belli bir ana kadar imanını gizlemek zorunda olan o yiğit adam gibi. Sonrasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra onun ashabının yeryüzünün ulaşabildikleri her yerine Allah'ın dinini yaydıklarını, Allah'ın dinini ulaştırmak için, davette bulunmak için çalıştıklarını, çabaladıklarını görüyoruz. Hatta Kur'an-ı Kerim'de bazı hayvanların bile davette bulunduğunu görüyoruz. Hudhud kuşu örneğinde olduğu gibi Sebe melikesi olan Belkıs'ın ve kavminin Allah'ı bırakıp da güneşe secde ediyor olmaları, şirk koşuyor olmalarını kabullenememiş, durumu hemen Süleyman Aleyhisselam'a haber verme ihtiyacı hissetmişti. O bir hayvan olmasına rağmen. Yine Süleyman Aleyhisselam ordusuyla ilerlerken bir karınca onların ayaklarının altında ezilip parçalanmaktan kurtarmak için hem cinslerine sesleniyor, onları kurtuluşa davet ediyor. Peki peygamberler davet etti, peygamber olmayan yiğit erler davet etti, sahabeler davet etti. Bu davet, bu İslam, tevhid bugün sana kadar ulaştı. İnsanların haricinde hayvanlar dahi birbirlerini davet ediyorlar, iyiliğe çağırıyorlar, kötülükten alıkoymaya çalışıyorlar da. Ey davet etmemek için türlü bahaneler arkasına sığınan kardeşim, seni davetten alıkoyan bütün bahaneler ve bütün gerekçeler geçersizdir. Hiçbir bahanenin arkasına sığınmadan kalk, gücün yettiğince Allah'a davet et.